Özellikle son deplasmanda kazanarak gelmek moralleri biraz daha yukarı çekti, onu söyleyeyim. Bu hafta yine evimizde zorlu bir müsabaka oynayacağız. Rizespor. Akabinde de milli takım arasına gireceğiz. Bir 15 günlük çalışma imkanımız olacak. Çünkü hala fiziksel olarak hazır olmayan, geç katılan arkadaşlarımızın var. Bundan toparlanması adına iyi bir süreç olacağını düşünüyorum. Artık bu ligde iç saha dış saha avantajı kalmadı. Bunu çok net bir şekilde ifade edeyim. Etmeye de devam ediyorum. Her maç çok zor geçiyor bütün takımlar adına. Bakıldığı zaman 3 maçta 2 galibiyet 1 mağlubiyet. Kendi evimizde ya 3'te 3'te yapabilir miydik? Evet, yapabilirdik ama bugün itibariyle bulunduğumuz, aldığımız puan olumlu diye görüyorum. Ama beni en çok mutlu eden şey her hafta üstüne koyarak sahada daha güçlü, mücadele gücü yüksek, oyun anlayışı gelişmiş bir Erzurumspor'un üstüne koyarak devam etmesi bizi mutlu ediyor. Bu haftaki amacımız da en azından tekrar kazanarak milli takım arasına hem puansal anlamda hem de daha güçlü, moralli bir şekilde girmek istiyoruz. Bunun için de bu zorlu mücadeleye hazırız, onu söyleyeyim. Kolay mı olacak? Kolay olmayacak. Rakip aslında puan olarak belki beklentinin çok altında ama oyuncu kalitesi çok güçlü bir takım. İyi bir takıma karşı oynayacağız. Orkun'un Oltan'ın sakatlığı devam ediyor. Saduku ve Juju bugün itibariyle bizle çalışmaya başladılar. Ama tabii 10 gündür onlar da takımdan ayrılar. Kolay değil onlar açısından da. Saduku biraz daha 3 haftadır bizden ayrı. Ama milli takım arası onlara da o anlamda iyi gelecek diye düşünüyorum. Şu anda onun haricinde bir problemimiz yok. Türkiye'de veya transferlerde veya Türkiye'deki yaşanan süreçlerde imza atılmadan hiçbir şey netleşilmiyor.
Evet.
Düşüncelerimiz var, netleştiklerimiz var. Sadece forvet oyuncusu değil, 2 veya 3 tane oyuncuyu bünyemize katmaya çalışıyoruz. Onlara bakıyoruz. Doğru oyuncular, doğru noktalara gelip bize değer katabilecek, performansıyla güç katabilecek oyuncuları bünyemize katmaya çalışıyoruz. Takdir edersiniz ki transfer dönemi zor bir süreçtir, kolay bir süreç değildir. Ama bugün itibariyle bakıldığı zaman yaptığımız birçok transferin çok da olumlu performans olarak yansıdığını görüyoruz. Onların daha daha fiziksel ve oyunsal anlamda gelişeceklerini düşünüyorum. Çünkü çok fazla bizde çalışma şansları olmadı bazı oyuncularımızın. Hem hastalıktan hem geç katılımlarından dolayı. İnşallah yeni katılacak arkadaşlarımızla birlikte bu süreci daha sağlıklı geçeceğimizi düşünüyorum. Çok da fazla zamanımız kalmadı biliyorsunuz. Ayın 4'ünde bitiyor. Pardon, 5'inde bitiyor herhalde. Bir haftalık bir süreç var. Muhakkak ki 2 veya 3 tane oyuncu bünyemize katacağız.
Yunus abi bitirelim.